Bakın dün Habertürk magazinde şöyle bir haber yapıldı ve paylaşıldı. Ya ben bunu daha yeni paylaşmışlardı. Görür görmez, görür görmez oha dedim ya, hani şöyle bakın okuyayım. Diyor ki izleyicileri sinema salonlarına çekmek amacını taşıyan Türkiye Sinema Festivali'nin sonucu belli oldu. Her filmin biletinin 80 liraya satıldığı kampanyada izleyici sayısı bir önceki döneme oranla %353 arttı. Bir, çok güzel uygulama. Mükemmel, muhteşem. Ama şunu konuşmayacak mıyız kardeşim? Bak bilet fiyatını normale çekince, yani insanların alabileceği fiyatlarda olunca demek ki insanlar sinema salonlarına gidiyormuş bir. İkincisi, bilet fiyatlarının bu kadar yüksek olmasının sebebi sektör değil, bu ülkedeki, bu memleketteki hiper enflasyon, bizim yoksullaşmış olmamız, gelirlerin sürekli düşmesi, giderlerimizin sürekli artması, mal ve hizmetlerin fiyatının her geçen gün artmasından dolayı insanlar bir sinema biletine para ödeyemiyorlar. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazar mısınız arkadaşlar? Şimdi bu haber bakıldığında çok güzel bir haber gibi görülüyor değil mi? Yani güzel bir şey insanların bu kampanya çerçevesinde sinema salonuna gitmesi. Ama güzel olan, asıl güzel olan şey bu insanların bu biletleri her zaman alabiliyor olması. Yani bir film izlemek, sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek lüks değildir arkadaşlar. Lüks olmamalı. Bu bir ya hobi de değildir. Boş zamanlarda yapılacak bir şeydir. Bir zorunluluktur aslında insan yaşamı için. Bakın uzun zamandır şu kanalda kültür sanat konuşmadık diye hepimiz burada şikayet ediyoruz. Ne güzel farklı bir... Çünkü insanın ruhunun buna ihtiyacı var her şeyden önce. İş hayatımızda, sosyal hayatımızda, her türlü ilişkilerimizde başarılı olmanın yolu da ruhumuzu beslemekten geçiyor. Ya bir müzik dinlediğinizde, bir film izlediğinizde şey demiyor musunuz? Ya havam değişti, zihnim böyle temizlendi filan, daha iyi hissediyorum kendimi. İşte ruhumuzun buna ihtiyacı var. Kişisel yolculuğumuzun da buna ihtiyacı var. Ama ihtiyacımız olan şeyi bizden aldılar. Sonra da bize bir lütufmuş gibi bu şekilde verip utanmadan böyle başlıklar atabiliyorlar. Ya bu başlığı at kardeşim ama bunun yanı sıra memleketteki yoksulluğu da yaz yahu. Ya bir tarafta insanlar ekmek alamazken ve sadece bize ekmek alamamayı konuştururken bu insan niye mesela biz bir de biraz farklı açıdan yaklaşmak istiyorum ya ben yoksulluğumuza artık. Bize hep farkında mısınız? Ekmek alamamayı konuşturuyorlar. Yani ekmek aldığımda bitiyor mu benim ihtiyaçlarım? Ben sinema bileti alamamayı da konuşmak istiyorum. Ben bir arkadaşımla çıkıp dışarıda güzel bir restoranda oturup yemek yememeyi de konuşmak istiyorum.
Neyse bir yaşam tarzıma göre bir arkadaşımla bir akşam çıkıp iki duble bir şey içememeyi de konuşmak istiyorum kardeşim. Sen bunları benden alıyorsun. Beni sadece bir kuru ekmeğe muhtaç ediyorsun. Onu da bana aldıramıyorsun. Tamam mı? Yani bu yoksulluğu yaşayan halk kesimleri için konuşuyorum. Sonra beni oraya indirgeyip, o hayata indirgeyip diğerini konuşturmuyorsun bile. Biraz bence bu açıdan yaklaşalım artık meseleye ya. Yani gerçekten hani hep söylediğim bir şey var ya, işe girdiğimizde ya da bir iş görüşmesi yaptığımızda kriter asgari ücret. Niye asgari ücret alıyorum değil mi ben? Yani niye o asgari ücret, adı asgari ücret olan bir ücretin normalleştirildiği bir şeye muhtaç ve reva görülüyorum? Sanırım bunu fark etmemizi istemiyorlar. Bakın başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi işsizlik rakamları açıklandı. TÜİK'in verileri bunlar. Ağustos ayında ciddi bir yükseliş var. Bir önceki aya göre 168 bin kişi artmış, 3 milyon 44 bin kişi işsiz arkadaşlar. Türk İş'in verilerine gelelim hep birlikte. Türk İş'in verilerinde ise ne var biliyor musunuz? Açlık ve yoksulluk sınırı var. Bakın açlık sınırı neymiş? Açlık sınırı 27.970 lira. Ya inanılmaz, inanılmaz gerçekten. Bakın net asgari ücret 22.104 lira. Bakın konuşacağımız şey bu olmalı ya. 22.104 lira asgari ücret, açlık sınırı 27.970 lira. Peki yoksulluk sınırı ne? 91.109 lira. Şimdi çok değerli arkadaşım İris Cibre bununla ilgili çok güzel bir paylaşımda bulunmuş. <laughs> Mesele budur arkadaşlar. Bak diyor ki İris, tarihte ilk defa açlık sınırı ile asgari ücret arasındaki fark Eylül'de bu seviyede, grafik üzerinden gösteriyor. Kırmızı rakamın yoksulluk sınırı olduğunu görüyorsunuzdur. 91 bin lirayı, 91.109'u da var. Asgari ücret beyazlı kısım, sarılı kısım da açlık sınırı. Halimiz bu arkadaşlar. Halimiz bu. İris çok güzel ortaya koymuş. Az önce söylediğim tabloda dünya ülkeleri arasındaki sıralamadaki konuşturmadıkları kısım. Bakın bu. Evden uzakta bir hafta tatile maddi olanakları imkan vermeyenlerin 2024 yılındaki oranlaması. Görüyorsunuz mu? Romanya ilk sırada, ikinci sırada Türkiye var. Yani evden uzakta bir hafta tatile maddi olanakları imkan vermeyen kişilerin yaşadığı ülkeler bazında ikinci sıradayız.
Şimdi bu bir lüks müdür ya? Tatil bir lüks müdür arkadaşlar? Tatil niye bir lüks olsun? Bir ihtiyaç. Sinemaya gitmek ihtiyaç. Tiyatroya gitmek bir ihtiyaç. Bir arkadaşımla oturup yemek yemem, kahve içmem bir ihtiyaç. Yaşam biçimime göre herkesin farklı bir şeyi olabilir. İki duble bir rakı içmek bir ihtiyaç. Neyse artık hani bu özendirme değildir. Ama yaşam biçimine göre kişinin. Neyse ne artık. Yani bunu da çok güzel yazmıştı Merve Bolur. Ben de paylaştım. Bak tam olarak bu anlatan durum bu arkadaşlar. Tamam mı? Bak Merve Bolur yazmış. Bak diyor ki sinemaya, tiyatroya gitmek, akşamüstü iki duble rakı içmek lüks değil arkadaşlar. Yaşadığınız kentin dışında kentler görmek, yerin dibinde olmayan evlerde kalmak lüks değil. Yani bodrum katlarında yaşamamak bir lüks değil. Evde kütüphane kurmak, kitaplar, plaklar almak lüks değil. Tüm bunlar asgari yaşam. Çünkü ölmemek <laughs> yaşamak değil. Yani bu kadar güzel anlatılırdı. Evet. Ölmemek yaşamak değil arkadaşlar. Bize ölümü gösterip sıtmaya razı ettikleri için biz bir sinema biletini bile konuşmaz hale geldik. Nesrin Çavaş Er, çok teşekkür ederim. Açlık sınırındayız ama o konuşmamız gerek, sevgiler canım demiş. Özür dilerim ya, kusura bakma kopuk kopuk okudum. Çok teşekkür ederim desteğin için de sevgili Nesrin Çavaş. Evet, Selman Bey'e katılıyorum. Hesap gerçekten çok acıtıyor sonra. İşte zaten anlatmaya <laughs> çalıştığım o arkadaşlar. Oradan buldular çareyi. Aynen öyle Mine Hanım. Aynen öyle yani. Neyse, özendirme o değildir. Onu tekrar düzeltelim. Bu konuyu da çok fazla <laughs> uzatmayalım. Başımıza bir iş gelmesin. Ama şu konu tam bir mesele yani. Biz emekliler mumya ya da zombi kategorisindeyiz demek. Yani evet, yani bir taraftan da hani evet derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani emekliler, bu ülkenin belli bir kesimi var, tamam mı? Yokmuş gibi davranıyor iktidar. Bir emekliler, iki gençler. Emekliler ve genç kesimi bu ülkede yokmuş gibi davranıyor iktidar. Ne halleri varsa gör, kaderlerine terk etmiş durumdalar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız ya. Vallahi bilmiyorum yani. Neyse, bugün biraz farklı bir yayın yapalım. Bir azıcık da dertleşelim istedim. Atladığım bir şey var mı bilmiyorum ama zaten çok uzun bir yayın olmuş. Saat 16'da görüşürüz, olur mu arkadaşlar yarın? Lütfen daha kalabalık gelin, olur mu? Bir de katıl butonuyla bizleri desteklemeyi unutmayın. Beğen tuşuna basalım, yorum bırakalım, paylaşalım, abone olalım. 16'da görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.